Merhaba. Bu soğuk sonbahar gününde içinizi ısıtacak bir video sunmak isterdik. Ama olmaz. Neyse, videoya geçelim. Evet, herkese merhabalar beyler. Bugün sizlere kendi yaptığım bir mobil uygulamasını tanıtacağım. Mobil tarayıcısı. İnternet tarayıcısı. Yanında da abim var.
Merhaba, ben Mert.
Evet, şöyle tabletim de elimde. Telefonlar ve tabletler için hazırlanmış uygulama. Evet. Çevireyim. Şöyle yakınlaştırayım. Görün. Evet. Şöyle bir dakika, ben şöyle yapayım. Bakalım doğru düzgün gözüküyor mu diye şöyle bir şey yapayım. Evet. Evet. Umarım görüyorsunuzdur. Evet. Böyle başında bu çıkıyor. Sonra burada şöyle göstereyim bir daha. Onun üstünde ve orada bir yazı yazabileceğiniz yer var. Oraya yazın ve şey yapın. Mesela ben nereye girmek istiyorum? YouTube'a girmek istiyorum. youtube.com yazıyorum. Orada sizlere popüler olan cevapları gösteriyor. Evet. YouTube dedim ve aniden evet. Hemen Google'a girdi. Evet, görüyorsunuz herhalde. Büyük ihtimal göremiyorsunuzdur. Şöyle yapayım. Evet. youtube.com yazıyor.
Sender'le yapsam daha kolay olurdu.
Evet.
Sender'la yapsaydım daha kolay olurdu ama parça parça olurdu.
Evet, gördüğünüz gibi YouTube'un kendisine de gireyim de göstereyim hatta sizlere. Evet, abim gitti. Evet, gördüğünüz gibi tarayıcıda YouTube'a girdim. Evet arkadaşlar. Bunu yapımı henüz bitmedi. Daha güncellemeleri de var. Evet, şöyle kapatayım. Uygulamamızın adı arkadaşlar TR Browser Mobile. Evet, ismini ben koydum, TR Browser Mobile. Ayrıca şöyle göstereyim, sakıncası yok uygulamaları mı görmenizde. Şöyle görüyorsunuz. Şurada TR Browser Mobile yazdığını görebiliyorsunuz ve ikonu da orada. Tabletin markası da Samsung Galaxy Tab 4. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Şöyle tableti de şöyle kapatıyorum. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Sizlere.